Bilgisayarsız kodlama kitabımızın elli dördüncü sayfasında bulunan uygulamamızı yapacağız. Öncelikle verilen bilgiye bir bakalım. Koordinatı dört C olan mavi üçgenden başlayıp verilen algoritmayı uyguladık. sekiz G'de bulunan kırmızı üçgene ulaştık. İnceleyelim diyor. Bakın burada bir tablomuz var. Sütunlarımız sayılarla, satırlarımız harflerle e, isimlendirilmiş. Öncelikle e, mavi üçgen. Bakın dört C'de mavi üçgen varmış. Biz artık koordinatları bulmayı öğrendik. E, dört C'de bakın dördüncü sütunun C satırında mavi bir üçgen var. Evet. Bu üçgenden başlayarak diyor algoritmayı uyguladık. Bakın aşağıda bir algoritma verilmiş. Başlangıcı mavi üçgen, bitişi ise kırmızı üçgen. Ve bu algoritmayı uygulamış. Hemen uygulayalım biz de. Bir tane sağa gitmiş. İki tane aşağıya gitmiş. Kullandıklarımın üzerine çizeyim ki takip edebilmem daha kolay olsun. bir, iki, üç tane sağa gitmiş. bir, iki, üç tane sağa gitmiş. Ve iki tane aşağı inmiş. bir, iki. Ulaştığı nokta kırmızı üçgen, bakın buraya ulaşmış. Ve diyor ki kırmızı üçgende sekiz G'de bulunuyor. Bakalım doğru mu? sekizinci sütunun G satırında. Evet doğru. Hem koordinatlar doğru hem de algoritma doğru. İkisi arasında oluşturulan yol doğru bir şekilde uygulanmış ve yapılmış. Şimdi bakalım bizden ne istiyor? Örneğimizi inceledik. Mavi karemizden başlayarak, bakın tablo üzerinde mavi bir kare var. Örnekteki gibi mavi kareden kırmızı kareye ulaşmak için bir algoritma oluşturalım. Bakın burada bir de kırmızı karemiz var. Gelin beraber bunlar için bir algoritma oluşturalım ve mavi kareden kırmızı kareye nasıl ulaşılır bunu öğrenelim. Öncelikle bir, iki, üç, dört tane sola doğru ilerliyorum. Bakın burada dikkat edin. Kırmızının aynı sütununa gelene kadar sol yönde ilerliyorum ki hızlı bir şekilde ona ulaşabileyim. bir, iki, üç, dört tane sol. Buradan başlıyorum çünkü maviden kırmızıya doğru gidiyoruz. Bakın maviden kırmızıya doğru. Bu çok önemli. Problem çözerken dikkat etmeniz gerekiyor. Verilen bilgiyi doğru bir şekilde anlayıp ona göre çözmeliyiz. Yoksa hata yaparız. bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde burada da uygulayabilirim. Bu kutucuğa taşımak için bir, iki, üç, dört tane sol kod bloğu kullandım. Ve şimdi devam ediyorum. Kırmızıya ulaşmak için yukarı yönde hareket etmeliyim. bir, iki, üç, dört tane yukarı kod bloğu kullanıyorum. Öncelikle algoritma şemamı doldurayım. Zaten kod bloklarımın kullanım yeri de doldu. Ve hedefime de ulaştım.
Amacım kırmızı kareye ulaşmaktı. Şimdi algoritmayı oluşturduk ancak soru tamamlanmadı. Bakalım bizden daha ne istiyorlar? Mavi karenin ve kırmızı karenin koordinatlarını bulalım. Şimdi bakın burada mavi karenin ve kırmızı karenin koordinatları verilmemiş. Şimdi gelin onların e, satırını sütununu bulalım ve koordinatlarını öğrenelim. Öncelikle mavi kareden başlıyorum. Sütununu bulalım. yedi numaralı sütun, satırı ise F satırı. yedi F'de benim mavi karem bulunuyor. Kırmızı için bakıyorum. Kırmızı kare için üç numaralı sütunda ve B satırında. üç numaralı sütun ve B satırında. Evet, uygulamamız tamamlandı. Ee, bayağı dikkat gerektiren ve e, öğrenilmesi zor olan bir uygulamaydı. Umarım siz de doğru bir şekilde bu uygulamanızı yaparsınız. Öncelikle e, bize verilen bilgiyi doğru bir şekilde anlayalım, okuyalım. Anladıktan sonra soruya geçelim, yoksa hata yaparız ve soru bizden ne istiyor? Bakın ona dikkat edin. Öncelik sırası çok önemlidir burada. Ve bunları yaptıktan sonra doğru bir şekilde soruyu çözebileceğinize inanıyorum. Diğer bir uygulamada görüşmek üzere. Hoşça kalın.